Şimdi bir fabrikada iki bin on dokuz yılında üretilen toplam bin iki yüz adet A, B, C model aracın üretim miktarlarının dağılımı aşağıdaki grafikte gösterilmiştir diyor. Yani demek istediği üç yüz altmış derece, demek ki bin iki yüz adet aracı görüyormuş. O zaman biz bunları doksan derecesini doksan derecesini bulacağız ve yetmiş beş derecenin ne kadar gördüğünü bulacağız. Peki buradan doksan dereceyi bulduğumuzda kaç adet olacak? üç yüz adet. üç yüz adet. yetmiş beş dereceyi bulduğumuzda ise iki yüz elli adet araç olacak. Peki buraya kaç adet kaldı? bin iki yüzden beş yüz elliyi çıkardığımızda altı yüz elli adet araç kaldı. Şimdi C'nin yüzde kırkı satılmış. Yani üç yüz tane aracın yüzde kırkı satılmış. kırk bölü yüzden yüz yirmi olarak bulacağız. yüz yirmi adet. Peki B'nin ne kadarı satılmış? Yarısı satılmış. Yani iki yüz ellinin yarısı yüz yirmi beş adet satılmış. yüzde ellisi. Topladığım zaman kaç adet satılmış oluyor arkadaşlar? Buradan topladığımda iki yüz kırk beş adet satılmış. Şimdi sorunun içeriğinde bize ne diyor? iki bin on dokuz yılında üretilen bu üç model araçtan toplam altı yüz otuz beş adet satılmıştır diyor. Yani altı yüz otuz beşten iki yüz kırk beşi çıkartırsam A modelinden kaç tane satıldığını bulacağım. Çıkardığım zaman sıfır, on üçten dört çıktı dokuz, beşten iki çıktı üç. üç yüz doksan tane A modelinden satılmış. Şöyle yaparız arkadaşlar. Tamamı kaç? altı yüz elli. Yani yüzde yüzü altı yüz elli ise yüzde kaçı üç yüz doksana eşittir. İçler dışlar çarpımı yöntemiyle yüz çarpı üç yüz doksan eşittir x çarpı altı yüz elli. Şimdi buradaki bir sıfırla buradaki bir sıfırı götürürsek arkadaşlar, ya da şuradan bir sıfır götürelim. üç yüz doksanın içinde altmış beş kaç defa var? altı defa var. O zaman on çarpı altıdan x kaç geldi? altmış geldi. Demek ki şu C modeli değil, tabii ki de baskı hatası olmuş. A modelinin satış yüzdesini sorduğu için, yani K değerini sorduğu için